Dostlar, orta saha kursunun üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde bir orta saha oyuncusu dribbling ile nasıl adam eksiltebilir buna bakacağız. Hadi başlayalım.
Dostlar, iki kişiye krampon ve tuttuğu takımın formasını hediye ettiğimiz çekilişimiz devam ediyor. Çekilişe katılmak çok basit. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler bu videonun açıklama kısmında mevcut. Önceki videoların altına Instagram hesaplarını yazanların tekrar yazmalarına gerek yok. Onları çekilişe aldık. Yeni katılanlara bol şans. Hadi videoya geçelim.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Luka Modric'in topu önüne nasıl aldığına çok dikkat edin. Topu önüne alış şekliyle rakiplerini direkt oyundan düşürebiliyor.
Day.
Bu pozisyonda Luka Modric rakibinin tam tersi yönünde topu çekerek rakibini oyundan düşürüyor. Özellikle bu şekilde çok rahat rakibinizi oyundan düşürebilirsiniz. Burada topu uzaklaştırmak için vuracakmış gibi yapıp topu tam tersi yöne çekerek rakibini çalımlıyor. Bu tür beden çalımları adam eksiltmek için çokça başvurulan yöntemlerdendir.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Topu önüne sağ ayağı ile alması burada çok kritik. Eğer sağ ayağı ile değil de sol ayağı ile alsaydı rakibe sırtını dönmüş olacaktı ve bu da rakibin onun dengesini bozabilmesine yardımcı olacaktı. Ancak topu sağ ayağı ile önüne alması hızlı bir şekilde hareket edip rakibini çalımlamasının önünü açıyor. Yine vuracakmış gibi yapıp topu kendi tarafına çekerek etkili bir beden çalımı atıyor. Siz de bu şekilde etkili beden çalımı atarak rakiplerinizi eksiltebilirsiniz. Topu alış tarafına çok dikkat edin. Topu rakibin geldiği tarafa değil tam tersi tarafa doğru alıyor. Böylece rakibi hızlı reaksiyon veremiyor ve dengesini kaybediyor.
Purchase your tracks today.